Sen bana haramsın, tövbe tutmaz iflah olmazsın sen asla. Sen benim kanayan yaramsın, kabuk bağlamazsın, kanarsın, kanarım, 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 ateşlere yürürüm, yanarım, kül olurum savrulup, denize yağmurlara karışıp yarım of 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 of.
Mahmut.
Ee,
E, oy oy ama ya. Nöbetteyiz oğlum, böyle şarkılı türkülü.
senin sesin tabii karga gibi, o yüzden böyle yapıyorsun değil mi Ersait Ayhan Erzurum?
Ka- karga yani ne demek?
Ya oğlum sabahtan beri ayakta dikilip nöbet tutuyoruz. İnsan bir şarkı söyler, türkü söyler, elini kulağına götürüp tatyan çeker ya.
Onlar ne ki?
Onlar mı ne?
Ha.
Ya Erzurumlusun da da Sait ama Erzurum'u transit geçmişsin yani.
Çok biliyorsan sen söyle onları.
E söylüyoruz oğlum sabahtan beri.
E söylüyorsun da nöbette söylüyorsun. Nöbette söyleme, dışarıda söyle.
Ben seninle sanatsal açıdan tartışmam Saitçiğim. Kusura bakma ama kabul et, sanatsal açıdan sen çok zayıfsın yani. Zayıfsın. Allah'tan karakter olarak kendini geliştirmişsin de oturup iki kelam laf edebiliyoruz yani.
Yok be tertip, yani estağfurullah.
Yok be Sait. Öyle deme. Bu dağlar ne rezillikler gördü. Ne kepazelikler gördü. Misal Gülene maymunu cavuş da... Aa, o. Sen o olayı bilmiyorsun tabii. Burada yoktun değil mi?
Yok değildim de ben bir şeyler duydum. Ama bu beni ilgilendirmez yani, ben karışmam.
Ee, boş ver ya, boş ver. Hiç anlatmaya değmez ya. Boş ver. Ee, rezillik ki çünkü insan bence onunla aynı ortamda nasıl insan ne yapabilirim ki ya? Çünkü nasıl bir terbiyesiz ya. Vallahi billahi ya.
Ne olmuş ki?
Ne?
Ne olmuş?
Boş ver Sait ya. Nöbet nöbet canımızı sıkmayalım ya.
Tabii canım, boş ver, hiç hiç boş ver.
Sen git kızın gazozuna, meşrubatına, suyuna ilacı at.
Hadi canım.
Ya ya öyle bir olay yani. Anlatınca böyle tüylerim diken diken olur. O yüzden hiç karıştırma yani.
Tamam tamam boş ver ya, hiç hiç karıştırma.
Ha, sonra da git bayıltıp kızı ifade et.
Yok canım. Vay adi vay.
Ya ya. O yüzden hiç boş ver, boş ver. Ya en çok da ne gücüme gidiyor biliyor musun Sait?
Ne?
Sen kızı hamile bırak. Sonra da o zavallı bebeciği reddet.
Bebek de mi var?
Ya var ya Sait. Öyle bir olay yani. Öyle bir rezillik, öyle bir kepazelik, öyle bir adilik ya.
Ama yani bu rezilliktir.
Rezillik ya.
Adilik yani. Bu, bu kepazelik bu yaptığı.
Adilik dedim ya. Kepazelik ya, kepazelik ya. Öyle bir şey yani.
Aha bak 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 geliyor. Bir de utanmadan devriye atıyor ya.
Ne haber lan? Nöbetçi parçaları sıkıldınız mı?
Sana ne be? Sana ne? Çavuş, sen bundan sonra benden kork. Senin cezanı kestim ben.
Ne oluyor lan?
Hiç, hiç anlamadım anlam ve niye böyle bir çıkış yaptı ki ya? He, sen kızdırdın mı bir şey mi dedin?
Ne yapacağım ben ona ya?
Allah Allah. Boş ver ya, takılma. Sait işte o.
Sait! Sait! Sait!